Mudanya semalarından gövdesini milli bayrağını en büyük oranda taşıma, gövdesini milli bayrağını en büyük oranda taşıma başla. SoloTürk bu parantez bir numara. Bize korkuyu sormayın. Yüreğimizde de kanatlarımız var. Vatan bir bize cesareti sorun. Sadece vatan önünde eğilir başımız. İşte bir jet uçağının atabileceği en yavaş solo ile Türk'ün neleri başarabileceğini gösteriyor. İşte kansa kan, cansa can, sen yeter ki dalgalan. Kararlılığımızı daha da güçlendirir.
Evet, her yıl aynı heyecanı yaşıyoruz. Bu sene daha da heyecanlandık. doksan dokuzuncu yıl, inşallah seneye yüzüncü yılında çok daha görkemli etkinliklerle birlikte e, Mudanya'dan sonsuza dek barış diye haykırmaya devam edeceğiz. E, az önce işte sonuçlandı e, SoloTürk'ün gösterisi. Yine çok heyecanlandık. E, kazasız belasız bir etkinliği daha e, atlatmış olduk. Bütün hemşehrilerimizle birlikte, bütün hemşehrilerimizle birlikte böylesine güzelliği yaşadık ve bundan sonra da daha güzel şeyler yaşamaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Her an harbe hazır. Hem harekat hem de akle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü temsilen huzurlarınızda olacak. Aynı ruh ve heyecanla yüceltmek için huzurla gökyüzünü yırtarken bu sesi kulaklarımızdan kalbimize indirmeye hazır mısınız? Ve yarınlarında sonrasında böyleydik, böyle iki bin saati aştı. iki bin yirmi SoloTürk gösteri pilotumuz, gücümüz SoloTürk, milletçe başlatılan Kurtuluş Hareketi'nin SoloTürk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.